Efendim merhabalar. İyi hafta sonları. Bugün gündemimizde bir haftadan bu yana mecliste devam eden bir tartışma var. Bunu irdeleyeceğiz ve konuğumuz Meclis Eski Başkan Vekili Sayın Uluç Gürkan. Uluç Bey günaydın, merhabalar.
Günaydın, günaydın.
Evet, şimdi konunun sizi ilgilendiren yanı uzun süre Meclis Başkan Vekilliği yaptınız ve şimdi sözünü edeceğimiz tartışma konusunda da en iyi düşünce, fikir sahibi olması gereken isimlerden birisiniz. Peki konu ne? Konu geçtiğimiz 31 Mart Çarşamba günü Meclis Genel Kurulu'nda güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması kanun teklifinin maddelerinin görüşülmesine geçilmesi için oylama yapıldı ve bu oylama muhalefetin oylarıyla reddedildi. Bunun üzerine AKP grubu hemen Meclis Başkanlık Divanı'na başvurdu. O sırada Meclis Başkanı Mustafa Şentop alelacele genel kurula geldi ve ertesi gün yani 1 Nisan Perşembe günü de Meclis Genel Kurulu'nda güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması kanun teklifinin maddelerine geçilmesine ilişkin oylamanın yenilenmesine yönelik başkanlık tezkeresi kabul edildi. Tezkerenin kabul edilmesinin ardından da yenilenme oylamasıyla kanun teklifinin maddelerine geçildi ve görüşülüyor. Şimdi burada bir tartışma başladı. CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel'den işte sert eleştiriler geldi. Meclis Başkanı Mustafa Şentop pişman ederim biçiminde bir yanıt verdi. Muhalefetin tabii ki itirazı böyle bir teklif reddedildiğinde en az bir yıl süreyle genel kurula bir daha gelemiyor. Efendim ne diyorsunuz bu tartışmalara?
Şimdi izin verirseniz öncelikle bu mecliste 8 yıllık temel eğitim yasasını görüşürken rahmetli önceki başkan vekillerinden Yılmaz Hocaoğlu'na ait bir sözü tekrarlamıştım.
Aha. Aha.
Mecliste iki şey çiğnenemez. Bir sakız, iki içtüzük. Şu nedenle söylemiştim.
Muhteşem ya. Çok muhteşem bir saptama.
Mecliste bir bana oturumu yönetirken bir not geldi. Bir arkadaşımızın, yani notta yazdığı için tırnak içinde söylüyorum, geviş getirir gibi sakız çiğnediğine dikkat çektiler. Sert bir uyarı yerine ben de İzmir'de bir trafik kazasında kaybettiğimiz rahmetli anayım Yılmaz Hocaoğlu'nun bu sözünü anımsattım. Arkadaş sakızı yutmak zorunda kaldı.
Gerçekten mecliste iç tüzük çiğnenemez. AKP'nin meclis başkanı aracılığıyla, marifetiyle gerçekleştirdiği olay iç tüzüğün, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin anayasası diyebileceğimiz iç tüzüğün açıkça ihlali. Bakın, meclis iç tüzüğüne göre maddeyi de söyleyeyim size. <clears throat> Madde 141, 1, 2, 3, pardon, evet, madde 13. Madde 13, ikinci paragraf, ikinci fıkrasında diyor ki, genel kurul oylamalarında ve seçimlerde, burada genel kurul oylaması, önemli bir yanlışlık olduğu iddia edilirse, başkan usul görüşmesi açabilir.
Evet.
Şimdi bu 1 Nisan'dan önceki meclis maddelere geçilmesi anılan yasanın reddederken böyle bir yanlışlık iddiası ve usul görüşmesi, yani meclis başkanını, başkan vekilini usule uymaya davet konusunda bir girişim var mı? Tutanaklar ortada.
Evet.
Böyle bir talep yok.
Evet.
Dolayısıyla usul görüşmesi de açılmış değil. Diyor ki yanlışlık birleşimden sonra anlaşılırsa meclis başkanı divanı toplayarak takip edilecek yolu kararlaştırılır. İç tüzük 13. madde. Meclis başkanlık divanı toplandıysa yanlışlığın birleşimden sonra anlaşıldığı yolundaki iç tüzük hükmüne sığınıyorsunuz demek. Ama 1 Nisan'da okunan Meclis Başkanlık Divanı'nın tezkeresine baktığınız zaman diyor ki biz yanlışlığı birleşim sırasında gördük. İtiraz ettik. İtirazı dikkate almadı. Kabul edenler, reddedenler diye sordu. Reddedilmiştir dedi. Birleşimi de oturumu da kapattı, ara verdi. Şimdi bakın bu doğru değil.
Meclis AKP'nin başkan vekili veya her kimse o gün görevli MHP grup başkan vekillerinden meclis başkan vekilinin oturumu yöneten Sayın Haydar Akar'a yönelik usule uy, usule uymuyorsun, elektronik oylama yapman lazım filan gibi veya işte sayıma itirazımız var gibi bir itiraz yok. Tutanakları dikkatle inceledim. Böyle bir itiraz yok.
Hı hı.
Hiç. Oysa itirazın ifade edilmesi, yeniden oylama istenmesi için AKP grubunda 10-15 kişilermiş ama MHP grubu da belki bir o kadar fazla değil. 5 kişinin ayağa kalkarak itirazını ortaya koyması lazım. Ayağa kalkan var mı?
Yok.
Tutanaklara bakıyoruz. Görüntüleri bulabildiğim kadarıyla inceledim. Böyle bir ayağa kalkan falan da yok. Böyle bir itiraz yok. Sadece ve sadece divan katip üyesinin, AKP'li katip üyesinin iki sözcüğü var. Makine makine. Makine ne demek? Yani elektronik oylamayı kastetti diyorlar. İtiraz etmiş mi? Başkan vekili yani gözle görülür net bir red var deyince makine makine diyen katip üyenin herhangi bir tutanağa geçirdiği itiraz var mı? Veya birleşime ara verildiğinde başkan vekiline ya böyle böyle yaptın diye bir itirazı var mı? Bu itirazlar katip üyenin de yok. Oysa katip üyenin itirazını yapması lazım. İşte bu gene İçtüzüğün 141. maddesinin 4. Fıkrasında diyor ki işaretli oylama sırasında oya sunulan hususun lehinde ve aleyhinde el kaldıranları başkan ile katip üyeler beraberce sayarak tespit ederler. Tespit edemedik, aralarında anlaşamadıkları, tespit veya oyları edemedikleri hallerde başkan oylamanın ayağa kalkmak suretiyle tekrarlanacağını bildirir. Veya elektronik oylamaya, şimdi elektronik oylama imkanı da olduğu için geçilebilir. Şimdi katip üye makine makine demiş ama anlaşamıyorum senin kararınla diye bir vurgusu, yaklaşımı, böyle bir itirazı da yok.
Yok. Hı hı.
Yani nereden bakarsanız bakın, Oylamayı, reddedilen oylamayı bir yıl bekleme yerine bu fişleme yasası diyeceğim ben. Siz uzun uzun adını söylediniz. Ama gerçekten sülale boyu bir güvenlik soruşturması altında fişleme, devletin yurttaşlarını fişlemesi anlamına gelen Anayasa Mahkemesi tarafından da iki kez iptal edilmiş olan bu husustaki Anayasa Mahkemesi'nde biliyorsunuz çoğunluk Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın atadığı üyeler. Buna rağmen iptal edilmiş olan gerçekten demokratik hukuk devletiyle hiçbir biçimde bağdaşmayacak hükümler içeren yani ancak otoriter, totaliter, faşist rejimlerde söz konusu olabilecek düzenlemelerin maddelere geçilmesinin reddedilmesi nedeniyle bir yıl beklemek yerine gerçekten hukuku katleden bir işlem yapıldı.
Ayaklar. Evet. Uluç Bey.
İç tüzük ayaklar altına alındı. Bakın tekrarlıyorum. Siz başkanlık divanını, biz bu uzlaşma, usulsüzlüğünü birleşimden sonra fark ettik diyorsunuz. Ama başkanlık divanını kararına dayanarak meclis başkanının yayınladığı, yolladığı tezkere, hayır biz birleşim sırasında tezkettik yolunda. Şimdi bu kendi içinde çelişki. Kendi içindeki çelişkisi zaten iç tüzüğün açık ve kesin bir biçimde ihlal edildi. Sakız gibi çiğnendiğini ortaya koyuyor.
Evet. Şimdi siz bu işi hakikaten bilen bir isim olarak araştırmışsınız ve ortaya çıkan tablo iç tüzüğün çiğnendiği yönünde. Buradan biraz böyle geriye yerel seçimlere gidecek olursak Uluç Bey, hani şu İstanbul seçimlerinde işte birinci seçimi kaybettikten sonra ortaya çıkan bir söz var ya, hiçbir şey olmamış olsa bile muhakkak bir şey olmuştur sözüyle başlayan ve ikinci defa seçime gidilme. Şimdi burada şöyle bir durum ortaya çıkıyor galiba. Bizim istediğimiz olana kadar ne iç tüzük ne yasa, biz yola devam ederiz. Böyle bir anlayış ortaya çıkıyor ama bu galiba ülkede birçok kurumun, birçok bu şekilde hani ayakta durmaya çalışan yapıların galiba sarsılmasına, bozulmasına ve beraberinde de işte hani başka yanlışlıkların ve sakatlıkların gelmesine yol açıyor. Belki de Bahçeli'nin Anayasa Mahkemesi kaldırılmalıdır sözüne kadar giden bir süreç. Ne diyorsunuz?
Şimdi bakın, bu parlamenter demokrasiden Bahçeli'nin açtığı yolda Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denilen, yani ne başkanlık ne yarı başkanlık, hiç dünyada eşi benzeri olmayan bir otoriter yapılanmaya gidilmişti. Şimdi adım adım o otoriter yeni yapılanma teokratik karakterli bir totaliter rejime dönüştürülüyor. Anayasa Mahkemesi'nin kapatılmasının yaklaşımına gelince, biliyorsunuz yeni anayasa tartışmaları yapılıyor. Bahçeli orada böyle bir çıkış yaptı. Dedi ki ilk 4 madde vazgeçilmezizdir. Kırmızı çizgimizdir. Bunu AKP'de tekrarladı. İyi hoş da o ilk 4 maddenin ikinci maddesi. Türkiye Cumhuriyeti laik, demokratik, sosyal bir hukuk devletidir yazmıyor. Bir hukuk devletinde Anayasa Mahkemesi'nin kapatılmasından söz ediyorsanız hukuk devletini bypass etmiyor musunuz? Bakın bir başka çifte standartta, bir başka anlayışta. Türkiye maalesef bütün uygulamalarıyla son günlerde tartıştığımız bu fişleme yasası da onun maddelerine geçilip görüşülmesini güya meclisteki sayısal çoğunluğa dayandırarak realize ettikleri iç tüzük çiğnenmesi de Türkiye'nin artık otoriter bir cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi yerine 2023'e kadar tekrar altını çiziyorum, teokratik nitelikte. Ne demek teokratik nitelikte? Meşruiyetini sadece siyasetten değil, dinsel temelden de alan bir totaliter yapılanmaya doğru sürüklendiğini ortaya koyuyor. Bu gidiş kabul edilemez. Bu cumhuriyetin bütün kazanımlarının yitirilmesi, Türkiye'nin maalesef yani ekonomisi dahil bütün demokratik insan hakları ile ilgili göstergelerde, basın özgürlüğü benzeri özgürlükler, demokrasi sınavı, hukuka saygı, güven gibi endekslerde Afrika'daki kimi kabile devletleriyle bir arada anılmasını ve neredeyse Kuzey Kore'nin dip noktasına doğru son 10 yılda hızla ilerlediğini ortaya koyuyor. Türkiye bunu hak etmiyor. Türk ulusu bu antidemokratik, faşizan uygulamaları hak etmiyor. Nitekim şimdi erken seçim denince hayır zamanında yapılacak derken kazanılmak istenen zaman bu teokratik karakterli totaliter yapıyı kurumsallaştırmak, baskı yoluyla kabul etmek yönünde bir girişim. Bunun için gerçeklerden de kopuluyor. Bakın bu oylamanın yapıldığı ve muhalefetin oylarıyla maddelere geçilmesinin reddedildiğinde fişleme yasasında AKP grubunun başkan vekili Cahit Özkan karar yeter sayısı isteyebilir. Bütün çabaları o sırada genel kurulda çoğunlukta olmadığı için AKP ve MHP milletvekilleri şöyle birkaç dakika oyalayarak dışarıdan kendi neyin tartışıldığından bile haberdar olmayan milletvekillerini getirip ellerini kaldırmak.
Milletvekilleri.
Fakat bunu başaramıyorlar. Çünkü oylama başlamış. Öyle dışarıdakiler gelsin bakalım diye hiçbir başkan vekilinin bekleme lüksü yok. Oylamanın neticesi de artık katip üyelerle ne diyorsunuz filan diye sormayacak açıklıkta. Bunu herkes kabul ediyor. Kendileri de kabul ediyor. Red yönünde muhalefetin oylarıyla. Onun için başkan vekili gayet açık, iç tüzüğe uygun bir biçimde kabul edilmemiştir. Ve birleşime ara vermek zorunda kalıyor. Neden? Çünkü AKP gene bir yanlış yaparak, yani karar yeter sayısı isteyebilirsin, bir zamanı kendin iç tüzük hükümlerine göre kazanabilirsin. Bunları da yapmıyor, aklına bile gelmiyor. Usul tartışması, usule uygun yapmadın diye bunu açma için bir girişimleri yok. Yani böyle bir şey yapmıyorlar. Buna karşılık o gün nöbetçi olmayan ama oturumda bulunduğu anlaşılan Mustafa Elitaş, o daha deneyimli bir grup başkan vekili, herhalde yaptıkları acemiliklerin farkında. Sonradan diyor ki ben 5 kişi ayağa kalktık, el kaldırdım, size seslendim.
Yani tekrar oylama istedim. Tutanakları dikkatle inceledim. Böyle bir talep yok. Başkan duymamış. Duymamış olabilirsiniz siz diyor başkan vekili. İyi de tutanak her şeyi duyar. Geçer. Tutanakta yok bu dediğiniz. Bu da bir gün öncesine ait bir öykü yazıldığını, belki bu red oylamasına çok sinirlenen hükümet yapısı içinde yani kendilerini bağlı hissettikleri yapılara karşı böyle bir mazeret üretme. Biz gerekeni yaptık ama başkan vekili işte dinlemedi, CHP'li ne de olsa yaklaşımıyla bir savunma içgüdüsüyle de gerçekte tutanaklarda olmadığı için bunu söylüyorum. Gerçekte yaşanmamış bazı öykülerde maalesef yaratılıyor.
Evet.
Bunlar son derece sakıncalı, gerçeklerden kopuk bir Türkiye'nin iyice zayıflatan, yok eden, Türkiye'yi hiç hak etmediği. Çünkü Türkiye'nin uzun bir demokratik geleneği var. Uzun bir demokrasi konusunda yerleştirdiği işleyen demokrasi anlayışı var. Bütün bu anlayıştan uzaklaşan antidemokratik bir sizin dediğiniz gibi tek bir kişi iradesinde benim arzuma, isteğime, keyfime uygunsa hukuk hukuktur.
Evet.
Değilse hukuk değildir. Bunun tanıklıklarını sadece Devlet Bahçeli'nin Anayasa Mahkemesi kalksın filan gibi yaklaşımında görmüyoruz. Danıştay istemediği zaman bir karar veriyor. Ulemaya mı sordun deniliyor. Yargıyı, Anayasa Mahkemesi dahil her yeri, bütün hukuk sistemini bir anlamda baskı altına aldınız. Kendinizce Bülent Arınç'ın bir sözü, Allah verdikçe veriyor yaklaşımıyla ele geçirdiniz. Buna rağmen o ele geçirdiğiniz yapılar bile arada bir bu hukuksuzluğa dayanamayıp hayır dediğinde onları dahi yok varsayabiliyorsunuz.
Peki.
Yani hukuksuzluğun boyutunu ortaya koyuyor bakın.
Uluç Bey. Anladım. Şimdi
Tümüyle elinizdeki yapılar zaman zaman size bu kadar da yeter demek zorunda kalıyor.
Peki sizi bulmuşken yine meclis odaklı bir gelişme, bir tartışma daha var. O da işte ardımızda kalan haftanın önemli gündem maddelerinden biriydi. Bunca ekonomik sıkıntı, yoksulluk ülkenin başına çökmüşken 2020 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin milletvekilleri için PTT'den 4.425.000 TL tutarında pul bastırdığı, mesela bu da çok eleştirildi. Böyle bir uygulama normal mi, doğal mı, gerekli mi? Ne diyorsunuz?
Gereksiz olan tek uygulama bu değil.
Öyle mi?
Yani bunu aktif siyaset yaşamı boyunca da defalarca dile getirdim.
Öyle mi?
Radyo, televizyon, gazete arşivleri ortada. Milletvekillerinin kendilerine yarattıkları ayrıcalıklar bütünüyle ortadan kalkmalı. Örneğin bakın, beni çok rahatsız eden bir ayrıcalık var. Aktif milletvekili eğer emekliye hak kazanmışsa emekli maaşını da alıyor.
Efendim? Efendim? Anlamadım.
Aktif milletvekili.
Evet.
Yani aktif milletvekili. Emekliliğe hak kazanmışsa emekli maaşını da aktif milletvekili ödeneği yolluyor maaşı yanında emekli milletvekili maaşını da ek olarak alıyor.
Evet.
Böyle bir ayrıcalık olamaz. Dünyanın hiçbir yerinde yok. Buna karşılık siz eğer mesela emekli bir öğretim üyesiyseniz, bir özel üniversitede ders veriyorsanız, yani o konuda kısıtlamalar var. Niçin milletvekillerine bu ayrıcalıklar? Bu ayrıcalıklar gerçekten çok fazla. Sağlık sorunlarında yani daha bir ayrıcalık. Bu ayrıcalıklar fazladır demiyorum. Sosyal devletin gereği. Ama bütün yurttaşlara uygulanabilmeli.
Evet. Yani
Yani milletvekilleri, halkın vekilleri olarak öncelikle kendi ayrıcalıklarını, buna bahsettiğiniz pul, telefon vesaire yaklaşımları dahil bu ayrıcalıkları yani bir anlamda giderebilmeli. Kimi sağlık sorununda olduğu gibi gerçekten yararlanılan hakların bütün vatandaşlara sosyal devletin gereği olarak yayılması yolunda olmalı. Kimi de bazı şeylerden vazgeçilmesi anlamında olmalı.
anladım. Uluç Bey, çok teşekkür ediyorum. Gerçek geçtiğimiz haftanın çok önemli temel gündem maddeleriydi.
Ben çok teşekkür ederim.
Meclisin işleyişini, iç yapısını çok iyi bilen biri olarak bizi, izleyicilerimizi aydınlattınız. Efendim çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Efendim bu hafta sonunda konuğumuz Türkiye Büyük Millet Meclisi eski Başkan Vekili Sayın Uluç Gürkan'dı. Yeniden birlikte olmak umut ve dileğiyle.